Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört. Ee, burada asma yani üzüm e, köklendirmeyi deniyorum. Geçen hafta yani yaklaşık bir hafta falan oldu. Bu bir, iki, üç ve dördüncü e, dört tane fide diktim. Bakalım tutacak mı? Bunlar bir, iki, üç ve dördüncü. <clears throat> Bugün ise e, ıhlamur denedim. Bakalım bu ıhlamur nasıl olacak? Yani tutacak mı merak ediyorum. Burada ise bugün e, farklı bir toprakta diktiğim asmalar var. Farklı bir toprağa diktim. Bu gelişimlerini kaydedeceğim. İnşallah hepsi tutar, hepsi köklenir ve güzel bir üzüm yetiştirmiş oluruz.